Çok az var.
Ben bakacağım şimdi, sana yardım edeceğim.
Hiç sarı yok.
Sarma!
Bir takipçim sormuş, Melike Hanım Japonya yağmurlu mu diye. Beğendin mi Petek?
Evet, sarmayı çok beğendim.
Selamlar arkadaşlar. Yani Japonya yağmurlu değil. Hatta sesi duyuyorsanız yani hem sıcak hem böcekli. Yani baya baya Ağustos böceklerinin sesi yani, ama bu ses yani geçmeksizin var. Hani siz şu anda dayanamıyorsanız ya bir de düşünün size kameradan yansıyor. Yani biz her sabah sadece gece biraz uyuyorlar. Onun dışında hep bu ses var. Ben bayağı alıştım. Zaten böcek möcek korkumu bizim bu evde yaşarken yendim. Ya o yüzden hani seviyorum bile diyebilirim. Sıcaklık otuz beş derece ama hissedilen sıcaklık kırk beş. Ya Japonya yanıyor arkadaşlar. Gerçekten yani hani asla şu anda muhtemelen Japonya'da olmak istemezdiniz. Nem zaten hep var, yani yaz boyunca devam eden bir nem var zaten. Sürekli evleri yıkıp yıkıp yerlerine yenilerini yapıyorlar. Bu da geçen hafta yıkıldı, düzlendi. Tam eve gidiyorum. Sadece arkamda bir ses. Geç, geç, geç <laughs> diye. Yarıldım yani. Türkçe tabii. Yani inşaatta çalışanların bir kısmı tabii ki de Japon. Ama muhtemelen Türkler de vardı ama o geç geç diye bir arabaya bağırıyordu. Hani arabanın içinde Türk mü vardı? Yani başka biri mi vardı bilmiyorum ama koptum. Hani her yerde geç geç. <laughs> Tabii ki de konumuz bu da değil arkadaşlar. Ben yürüyüşe çıkmıştım. Bizim mahallede geziyorum. Akşam üzeri yürüyüşe çıkıyorum. Ah, bu sesler. Ondan sonra şimdi eşim aradı. Dedi ki aşkım beklediğin sürpriz paket geldi. Bu kadar çabuk geleceğini gerçekten gerçekten hiç hayal etmemiştim. Ve eve gidip hemen pakette neler var size göstermek ve gerçekten aslında ben görmek istiyorum. Evde görüşürüz. Bye. Hemen dışarıdan geldim. <laughs> Şimdi eşime özellikle dedim ki aşkım lütfen kutumu getirir misin dedim. Çünkü hani böyle doğal olsun. Hani gerçekten çünkü içinde ne olduğunu bilmediğim için böyle merak ediyorum ve evet kutumu alıyorum arkadaşlar. Ya inanın bana uzun yollardan yollardan gelen bir kutu.
Yani şimdi öncelikle gurme turka nokta com bana bunları yollayan adresimiz. Kutular şu anda öncelikle çok çok hoşuma gitti. Çok böyle havalı duruyor ama içlerinde ne var bilmiyorum. Ama bayağı bir kutu gelmiş. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Dediler ki Melike Hanım size paket yollamak istiyoruz. İşte Japonya'ya. Ben dedim ki işte ne olacak? Dediler işte çok güzel böyle lezzetler falan. Ben gerçekten şöyle düşündüm. Yani şu ana kadar Türkiye'den aslında birçok böyle firmayla böyle görüştüğüm yazışmalarım var. Herkes diyor ki işte şunu yollayacağız, böyle böyle bir şeyler. Ben de dedim ki ya hani teşekkür ederim. Hani çok güzel aslında baktım, evet çok lezzetli gözüküyor ürünler falan dedim. Ama dedim şu ana kadar kimse Japonya'ya bir şey yollayamadı. Yani hani olmadı. Hatta dediler iki gün içinde geliyor. Ben de ha gerçekten mi falan dedim. Ya hani gerçekten iki gün içinde gelebileceğine hiç inanmamıştım. Ve bana ayın onunda dediler ki işte kolinizi normal yolluyoruz. Hani on ikisi, ben dedim ki bu durumda on ikisinde gelecek mi yani dedim ama hala böyle gülücüklü mesajlar atıyorum yani o kadar hani. Sonra dediler ki evet gelecek ve evet arkadaşlar gerçekten geldi. on ikisinde aslında mesaj geldi. Dediler ki işte hani evde misiniz filan. on üçü sabahı geldi. Yani tam on ikisinde gelmedi ama yani hani şu anda hala ayın onunda yola çıkıp da şu anda ayın on üçünde benim bunları almış olmama inanamıyorum. Ambalajları falan çok hoşuma gitti. Birazdan hepsini içine de açıp bakacağım. Bu bir baharat gibi bir şeye benziyor ama çok da güzel kokuyor. Meyve çayı, çiçek çayı gibi. Renklerinin güzelliğini görüyor musunuz? Son olarak lokum. Sarmayı nasıl paket, nasıl sardılar ya da gerçekten lezzetini kaybetti mi çok merak ediyorum. Çünkü çok güzel geldi. <laughs> Kızım aslında Roblox oynuyordu ama tabii zeytinyağlı sarma olunca. <laughs> Ya gerçekten muhteşem kokuyor. Koklar mısın?
Oh my god, yes. <laughs>
Evet. Yalan yok, güzel kokuyor. İlk, ilk sen tat.
Yes.
Tamam.
<laughs>
Ben elimle yiyeceğim.
Mm.
İnanamıyorum. Aşkım gerçekten çok güzel.
Gerçekten çok iyi. <laughs> Eşim geliyor, siz görmüyorsunuz kamerada ama. <laughs> Bir tane alacağız sadece. Bence yoğurtlayalım falan yiyelim bunu, değil mi? Aynen.
Akşam yemeği için.
Hı hı.
Ooh.
Akşam yemeği yapmamıştık. <laughs> Baklavayı tadacağım. Ya bunu ah, birkaç arkadaşıma tattırmak istiyorum aslında. Yarın şey gelecek ya, belki ona veririz.
Hmm.
Aynen. Yarın bir tane Japon arkadaşımız gelecek. Ya arkadaş olmadık henüz. Biz kapının dışında, evin önünde bir şey yapıyoruz böyle. Take to free diye böyle okuduğumuz ama artık hani okumak istemediğimiz ya da saklamak istemediğimiz kitapları kapının önüne koyuyoruz ve isteyen alıyor. Bir tane Japon kız gelmiş, İngilizce öğreniyormuş. İngilizce kitaplarımızı almış ve bize not yazmış, bırakmış. Bugün de gelmiş aslında biz evde yokken. Hani arkadaş olmak istiyorum diye on altı yaşındaymış. Bilmiyorum tabii, ben bu arada baklava açıyorum konuşurken. Yarın gelecek, belki ona ikram ederim gerçekten. Yanına Türk kahvesi falan yaparım. Ya yurt dışında yaşıyorsanız, ya bana inanmıyorsanız, yani gerçekten sipariş edin. Yani kendiniz deneyin. Size açıklamalar bölümüne indirim kodu bırakacağım. Ya eminim çok çok memnun kalacaksınız. İnanın.
Az önceki manners diyen kız şu anda manners kullanmıyor. <laughs>
Nasıl sence? Çok güzel değil mi?
Güzel.
Taze bir de değil mi? Çok taze yani. Çok çıtır gerçekten. <laughs> Sırada helvamız var. Şöyle helvayı da. Gerçekten çok taze ürünler. Yani helva ağzında böyle çıtır çıtır yapıyor. Kuru kayısı.
Oh yay.
Kuru kayısıyı deniyoruz.
Artık bundan sonra çok komik. <laughs>
Bence de. Ben de, ben de doydum. Bir kahve. Bildiğiniz gibi aslında iki yıldır Japonya'da yaşıyoruz ve benim böyle bir şirketten gerçekten hiç haberim yoktu. Yani böyle lezzetlerin bu kadar kolay ulaşılabilir olduğundan. Hani bana geldi, şu anda yedim ve daha biraz önce eşimle yerken dedim ki hani keşke aslında hani daha çok reklam yapılsa, daha çok bilinse. Çünkü hani ben bilseydim eminim ki bu iki sene boyunca kesinlikle bir sürü kez baklava ya da yaprak sarması sipariş etmiştim. Şu an <laughs> beğendik yani, harbiden beğendik.
Gurme Turka'ya bir kere daha teşekkür ettikten sonra arkadaşlar dediğim gibi kahvemi aldım. Ve size veda etmeden önce aslında biz bugün kızlarımla birlikte Asakusa'ya gitmiştik. Yukata kiraladık ve sanki Japonya'da turistmişiz gibi Asakusa'da böyle gezinmek, bir şeyler yemek istedik. Öyle bir anımız olsun istedik. Ama bu anların tabii ki de birçoğunun videosu yok ama kimonoyu, o yukatayı nasıl giydiriyorlar? Birazcık da etrafı çektim. Size bu videonun sonuna bunları da ekleyeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok öptüm. Herkese Tokyo'dan selamlar. Bay bay.
Topuklarım acıdı.
Asakusa'da bulunan Kae Rental yani kimono kiralama yerine geldik. Burası aslında ilk videomu çektiğim yer. O yüzden benim için biraz özel. Kızlarımla birlikte kimono kiraladık. Hava çok sıcak aslında. Aslında kimono da kiralamadık. Çünkü kimononun yazın giyinen modellerine yukata deniyor. Ne anneciğim?
Çocuklar hiç güzel yok.
Çocuk yok mu?
Yani çok az var.
Ben bakacağım şimdi, sana yardım edeceğim.
Hiç sarı yok.
Belki küçük boylulardan bulabiliriz belki. Hi. Okay. Hi. Ah. Aa.
Hmm. Ee,
Yani bugün hava biraz sıcak ama inşallah güzel bir gün geçiririz. Giyinmek için şimdi ikinci kata gidiyoruz.
Anne Elsa şarkısı.
Efendim?
Elsa şarkısı.
Evet. <laughs> Onu gözlüyor bence de. Ablanı da giyindiriyorlar galiba. Onun saçını sonra yapacaklar. Yukata'nın altına ilk kat bunu giydik. Böyle verdiler. Elbisem de yerde atmışım bunu.
Bence turuncu da çünkü böyle
This is tofu desu ka?
そうね。
はい。
日本語上手ですね。
あ、no. <laughs> ありがとうございます。
どこの国の方ですか？
トルコ人。トルコ人。でもここ日本に住んでいる。
あ、そうなの。
にねんぐらい。にねんぐらい終わったんです。
ああ、そう。そうね、綺麗なお顔だもんね。
<laughs> ありがとう。
大丈夫、オーケー？
OK、はい、OK です。
はい。
Az önce Japonya şarkısını çaldılar. Ama
大丈夫？
OK、はい。
うん。
OK です。Her yerini bağladılar. İki tane şu beyaz bantlardan kullandılar. Bir de şöyle bir şey koyduk.
Şu, şu. Şunu söyleyeyim.
Bak şurada.
She said.